Size bu videoda Panther X2'lerde 599 dolardan indirimle 400 dolara aldığınız ürünlerin vergisi fazla gelmişti. Bu sorunu yaşayanlar hatırlıyordur. 1200 lira geleceğine 1700 kusur mu ne gelmişti ve faturanın 400 dolar değil de 599 kesildiği söylenmişti. Burada fatura farkı ödemesini nasıl alacağımızı anlatacağım. İlk önce Panther'in sitesine giriyoruz. Bu siteyi açıklamada vereceğim. Siteye girdiğimizde, hatta biz de böyle baştan bir girelim. Siteye girdiğimizde sağ altta destek bölümü var. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi size lazım olacak dosyalar şunlar. Şurası bir açılsın. Evet, şimdi size lazım olacak dosyalar ilki bu 400 dolara aldığınız ürünün order numarası ile birlikte ekran fotoğrafı. Size bu mail olarak gelir. İşte sipariş ettiğiniz için teşekkürler falan diye. Bunun ekran fotoğrafını alıyorsunuz. Burada order numarası yazıyor. Burada da gördüğünüz gibi ürün 400 dolar, shipping 66 dolar. Eskiden bildiğiniz üzere Panther 599 dolardı. O zaman bir indirim vardı. 400 dolardan almıştık. Ama faturayı 599'dan kestikleri için daha fazla vergi ödemiştik. Bunun ilk başta bu fotoğrafı alıyoruz. İkinci olarak kaç 1782 TL çıkan gümrük vergilendirme mailinin fotoğrafını çekiyoruz. Bunu da kaydedeceğiz. Burada zaten banka bilgileri, işte buradaki gönderi numarasıyla Panther'in sitesindeki gönderi numarası aynı oluyor zaten. Orderlardan oradan kontrol edilebiliyor. Buradaki bu ekranı alıyoruz. Normalde 1200 lira çıkması gerekirken 1700 küsur lira çıkıyordu zaten. Bunu da kaydediyoruz. Üçüncü aşamamız şöyle. Bu sefer dekontu alıyoruz. Parayı gönderdik ya bu mail adresine. Burada verdiler mail adresi gümrük ödemesi için. Buraya parayı gönderdiğimize dair dekontu PDF olarak alıyoruz. Burada gördüğünüz gibi dekontun PDF'i var. Bu da banka işlemlerine tıkladığınızda paylaş dediğinizde dekont olarak size PDF verir. PDF'i de kaydedin. Bunu da göndereceğiz şimdi. Dekontun PDF'ini alıyoruz. Yani son işlemlerden, gönderilen işlemlerden paylaş deyince size zaten PDF veriyor mobil bankacılıktan. Bu şekilde dekontu alıyoruz. Burada da açıklamada hem IBAN numaranız, hem şeyiniz, takip numaranız, hem de kimlik numaranız yazmış olacak. Hem de gönderdiğiniz tutar gözükecek. Bu şekilde işlem dekontunu PDF olarak alıyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey, burada hazır bir metin var. Ben size bu metni vereceğim yine açıklamada. Oradan dolduracaksınız. Burası siteye geliyoruz. Adınız, işte adınızı giriyorsunuz. E-posta adresini giriyorsunuz. Konuya custom yazıyorsunuz. Yani gümrük yazıyorsunuz. Açıklamaya da bu vereceğim mesajı yazıyorsunuz. Bu açıklamada direkt var. Açıklamaya bunu giriyorsunuz. Ekler kısmına da bunları böyle buraya sürüklüyorsunuz. 1. Bunu sürükledik, yükleyecek. 2'yi sürüklüyorsunuz. 2'yi sürükledik.
3 yok zaten. Dekont PDF'ini sürüklüyorsunuz. Dekont PDF'ini yüklüyorsunuz. Şimdi yapmanız gereken göndere tıklamak. Gönderecek. İlk baş size otomatik bir mail gelecek. Mail adresinize işte ticket açıldı diye. Daha sonrasında yetkili biri size ulaşacak. Ve muhtemelen size şunu yazacak şurada. Gördüğünüz gibi hi, işte adımları takip ettiğin için teşekkürler. Bize TRC20 USDT adresini verebilir misin diyecek. Bu da Binance'e ya da FTX'e, artık hangi borsayı kullanıyorsanız o borsaya gireceksiniz. Spot cüzdana tıklayacaksınız. Tether'i bulacaksınız. Yatırıma diyeceksiniz. TRC20 ağındaki adresinizi buraya mail olarak cevap vereceksiniz. Bu şekilde size 40 dolar ödeme yapacaklar. 40 dolar gümrük vergisinden işte fazla fatura farkını almış olacaksınız. Görüşmek üzere.